Arkadaşlar herkese merhabalar. Videolarımın içinde genelde LKS şudur, LKS şudur, LKS şöyleyse işte bu böyledir diye sizlere sürekli bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Nedir bu LKS? Hiç merak ettiniz mi? Hemen açıklayalım. LKS Limit Kontrol Sistemi, yani Kredi Kayıt Bürosu'nun KKB'de gerçek zamanlı olarak kişilerin bilgilerini bankalara ileten gerçek zamanlı bir sistem. Örneğin siz 3000 lira bir yerden kredi kartı aldınız. Diğer bir bankaya başvurup 2000 liralık kredi kartı da oradan aldınız. Etti mi 5000? 5000 de kredi çektiniz. Etti 10.000. Şimdi gelelim limit kontrol sisteminin burada ne işe yaradığı. Limit kontrol sistemi eğer olmasaydı kontrolsüzce size bütün bankalar maaşın 2 veya 4 katına verebilecekleri total limitin maalesef 10-15 katına çıkma durumları olacaktı. Yani kısıtlamaya göre sistem şu şekilde işliyor. Limit kontrol sistemine göre ilk defa kredi kartı alacak bir kişinin limiti maaşının 2 katını geçemez ilk sene. İkinci sene maaşının 4 katını geçemez. Yani bu kuraldan dolayı limit kontrol sistemi bankalarda gerçek zamanlı olarak sürekli işler. Bir banka size kredi kartı verecekse önce LKS'den, yani limit kontrol sisteminden diğer bankalardaki limitlerinizi kontrol eder. Kredi verecekse de böyledir. Limit kontrol sisteminden bakmadan ne kredi ne kredi kartı limiti sizlere açamaz. Sizin bankada müdür dayınız dahi olsa limit kontrol sisteminin kesinlikle ve kesinlikle dışına çıkamaz. Bu yüzden limit kontrol sistemi çok önemli. Çünkü bu yasal düzenlemenin getirdiği, yani Bankacılık Denetleme Kurumu'nun getirdiği bu kriterlere kesinlikle ve kesinlikle bankaların uyuma zorunluluğu vardır. Yani ilk yıl maaşının 2 katı, ikinci yıl ise maaşının 4 katı limiti kredi kartlarında geçemez. Kredilerde biraz daha farklı olabiliyor bazen bu durumlar. Müşterinin çalışma durumu, ödeme alışkanlıkları ve diğer unsurlar, bunların her biri limit kontrol sistemindeki limitin güncellenmesinde büyük etkenlere sebep olur. Özellikle de gelir belgesindeki rakam limit kontrol sistemini belirler. 2500 TL maaşı yatan birisi 4000 TL gösteremez. Buna göre de burada herhangi bir kayıt dışı durum söz konusu olacağından direktmen banka bir maaş yazısı ister. Maaş yazısı kesinlikle ve kesinlikle burada resmiyet olarak sunulur. O işverenin başı maaş yazısından dolayı yanabilirdi arkadaşlar. Bu yüzden limit kontrol sisteminde ne olduğunu açıklamış olduk sizlere. Herkese hayırlı günler.